Sevgili arkadaşlar merhaba. Her hukukçunun, her hukuk eğitimine ilgi duyan kişinin izlemesi gereken temel birkaç filmden bahsetmek istiyorum. Birinci filmin ismi on iki Kızgın Adam. Bu filmin en temel özelliği şudur. Film siyah beyaz bir filmdir. Tek plan içerisinde geçer. on iki tane jüri üyesinin birlikte beraber ortak karar vermesi gereken bir olay söz konusudur. Bu olayda jüri üyelerinin on biri aynı görüşteyken bir jüri üyesinin farklı görüşü ileri sürmesiyle beraber olaylar gelişir. Size filmin ya da konunun detayını vermeden hukukçu gözüyle izlerken bakmanızı tavsiye ettiğim temel nokta şu. Siz o jüri üyelerinden biri olsaydınız acaba ne yönde karar verirdiniz? Size soracağım ikinci soru. Siz eğer o film içerisindeki hakim olsaydınız tanık beyanı sizce nasıl bir delil olmalıydı? Kesin delil mi? Takdiri delil mi? Hakimin o tanığın beyana bakışı ne yönde olmalı? Ve soracağım üçüncü soru şu. Filme alternatif bir son yazsaydınız filmin sonunu nasıl bitirirdiniz? Sizce filmin sonu nasıl olmalıydı? Yorumlarınızı bekliyorum.